Herkese selamlar. Doğayı katleden mimari anlayışa artık dur demeliyiz. Dikey değil, yatay düşünmenin zamanı geldi. Ormanlarımız, denizlerimiz, meralarımız ve nehirlerimiz bizim sadece güzelliğimiz değil, geleceğimizdir. Ancak biz şehirleri büyütürken doğayı epey bir küçülttük. Topraktan uzaklaştık, betona yaklaştık ve kaybettik. Köylerimizi ilçeye çevirdik, ilçeleri gökdelenlerle doldurduk. Doğayla iç içe yaşam kültürümüzü kendi ellerimizle yok ettik. Bu hataları tekrar etmemeliyiz. Yatay mimari bir tercih değil, bir zorunluluktur. Müstakil yeşil doğayla barışık yapılar inşa etmeliyiz. Tarım arazileri, ormanlar, dere yatakları kesinlikle imara açılmamalıdır. Kıyılar, sahiller halka açılmalı, tarihi eserlerin önü görünür hale getirilmelidir. Çevresine sonradan dikilen yapılar kaldırılmalı, bu eserler yeniden gün yüzüne çıkarılmalıdır. yüz metrekareden dokuz yüz metrekarelik parsellere imara açmak geleceğe, nesillere ihanettir. En az bin metrekare parsel şartı getirilmeli, gerekirse birleştirilmeli ve yapılaşma oranı arazinin yüzde yirmisini geçmemelidir. Bu ülke sadece biz insanlar için değil, yaban hayatını da yaşam alanı sunmalıyız. Kuşlar, arılar, sincaplar, tüm canlılar için yaşanabilir bir ülke kurmak zorundayız. Bugün bu kararı alırsak yarın çocuklarımız doğayla nefes alabilir. Aksi takdirde nefes alacak orman kalmayacaktır. Doğaya saygılı, doğa ile iç içe yaşayan herkese selam olsun.